Dün yaşadığım enteresan deneyimi anlatmak istiyorum. Şimdi bu, şöyle söyleyeyim, ben pek çok konuda çok fazla ön yargısı olan bir insandım aslında. Yani e, mesela işte spiritüalizm benim için işte yoga, wellness kültürü, bir şeyler ritüeline gitmek, bu tarz şeyler çok anlamlı değildi. Çünkü ben tam olarak Batı Akademisi'nde, Avrupa'da bu iş nasıl yürüyorsa e, o şekilde düşünen, eğitim alan, peki bunun bilimsel bir yanı var mı diye düşünen, araştıran bir insanım. O yüzden de böyle uzak doğudan çıkan ya da Mezoamerika'dan da olabilir tabii. Şu anda da zaten Bali'deymişim gibi konuşuyorum ama e, değilim. Bu tarz böyle daha e, lokal, daha işte domestik kültürlerin e, yaşam felsefeleri ve pratiklerine dair e, kendimi yakın hissetmiyordum. Ama tabii ki de yola çıkmanın amacı bu. Yani şu an İtalya'da değilim mesela. Oysa Roma'da da bir aylık bir ev kiralayıp oradaki sanat eserlerine bakıp Rönesans felsefesi konuşabilirdik ama bunun anlamı ne? Zaten e, Batı felsefesi eğitimi almışsın, Batı sanatı eğitimi almışsın, başka bir şey de öğrenmek. İki gün önce, bu arada buraya dört gündür, dört gündür falan buradayım. E, Tulum'dayım şu an, daha deniz kenarı bir yer. Tulum'a geldim. Biraz hastalandıktan sonra, geçen videoda bahsettiğim motivasyon düşüklüğünden sonra bu yaz modu e, hoşuma gitti. Tulum'daki insanlar e, enteresan. Tabii biraz popüler bir alan, yani popülerleşmeye başlamış. Biliyorsunuzdur, bizdeki influencerlar da Tulum'da takılıyorlar ama biz onlarla aynı bölgede değiliz. Oralar karşılanamaz e, ücretlerde, benim için en azından. Ee, yine de buradaki herkes yaşamıyla inanılmaz e, obsesif haldeler. Yani yaşamı mesele eden insanlar. Dediğim gibi iki gün önce uyandım e, ve ben altıda uyanıyorum. Yani Meksika'ya geldiğimden beri saat farkından dolayı altıda lak diye uyanıyorum. E, hiçbir alarm falan kurmuyorum. Türkiye'deyken daha dokuz gibiydi, on gibi çalışmaya başlıyordum en son. Ama burada altı sularında uyanıyorum, meditasyon yapıyorum. Kesinlikle her gün neredeyse. E, Bu benim için çok değiştirici ve çok önemli bir pratik haline gelmeye başladı. Çünkü zihnimde yapmam gereken çok fazla şey var. İ-, işler var, işleri bir kenara koy, stresler var, korkular, kaygılar var ve ben yaratıcı bir iş yapıyorum. Benim düşünmem, e, kendimle, zihnimle berrak bir şekilde iletişim kurmam lazım ki yazayım, konuşayım, e, değil mi? Yeni içerikler üreteyim. Oturuyorum, kahvaltı yapıyorum falan ve çalışıyorum. E, altıdan genellikle böyle on ikiye kadar çalışıyorum. Günde böyle beş saatlik falan bir, e, mesaim var diyebiliriz. Karşılaştığım kişi, e, cümleyi bir türlü bitiremedim aralara bir sürü şey girdiği için şey dedim. Günaydın, hola, nasılsın? Bu sabahından keyif aldın mı? Dedim. Durdum. Hiç daha önce biri bana sabahından keyif aldın mı diye sormamıştı. Ben de şey diye düşünmem çünkü öğleye vardığımızda. Ya ben bu sabahtan yeterince keyif aldım mı demem. Ben yaşarım, ne yaparsın? Yumurta kırarsın, tencere yıkarsın falan. Bu sabahımdan keyif aldın mı yeterince dediğinde böyle bir şaşırdım ve, e, bilmem dedim. Sonra düşünmeye başladım. Sonrasında da hani insanlardan ne öğrenebilirim diye bakıyorum. İnsanları yargılamak değil, o yargı Dilara'sı Marmaris'te kaldı. Ve bu hoşuma gitti. E, ve kahvaltı yaparken herkes böyle sohbet ediyor ve her tarafta, e, gezginler var. Farklı hikayeler duyuyorsunuz. E, yoga yapıyorlar. Yani gün doğumunda sahile gidip yoga yapıyorlar, e, meditasyon yapıyorlar, işte sesle, ses ritüeli denilen, e, etkinliklere katılıyorlar. Ve yaşadığım, kaldığım hostel de tam Tulum Centro'da, yani haritada gösteririm. Denize aslında bir iki kilometre uzaktayız. Uyandıklarında herkesin muazzam bir sabah pratiği var. Kimi insanlar sessiz kalmayı tercih ediyor ve biliyorsunuz hani onlar konuşmuyorlar. Ee, ben de deniyorum. Her şeyi tek tek deniyorum, konuşuyorum, paylaşıyoruz. Ee, dün çok yakınız, işte bu Centro'da olduğumuz için çok yakında böyle Om Yoga isimli bir, e, yoga stüdyosu var ve aslında ücretli değil. Donation, yani bağışla çalışıyor. Siz oraya gittiğinizde sizin için belirlemiş oldukları bir fiyat var aslında. Diyorlar ki bizim önerdiğimiz fiyat yüz peso. Yani yaklaşık altmış lira. altmış liraya bu kadar güzel bir alanda yoga dersi almak İstanbul'da yapabileceğiniz bir şey değil. Bir defa onu, e, biliyorsunuzdur. Geçelim onu. E, ama zaten bu altmış T L yani yüz peso da, e, önerilen bağış miktarı. Eğer bütçen varsa bunu verirsen güzel olur. Ama yirmi peso da atabilirsin, on peso da atabilirsin. Hiç ödemeden, e, giden biriyle de tanıştım. Bu yolda tanıştığım enteresan insanlardan biri olarak anlatacağım. Telefonu yok, bilgisayarı yok, hiçbir şey yok. E, orada bir sun ritual, sun ritual, sun ritual, right? Sun, sun ceremony.
Sun healing, okay. Ee, sun healing yani işte güneşin iyileştirici gücüyle yapılan bir seremoni. seremoni. Bizimle gelmek ister misin? Akşam oraya gideceğiz dedi e, buradaki işte yakın e, arkadaşlarım. Ben de ilk ne kadar <laughs> diye sordum. E, iki yüz Meksika pesosuydu. E, ne kadar ediyormuş? Telefonumda hemen bir tane şey var. Paraları sürekli birbirine çeviriyorum. E, iki yüz Meksika pesosu yüz otuz altı T L civarı ama bu da yine senden beklenen, senin bağış yaparsan iyi olacağını düşündüğüm bir fiyat. Ben de işte yüz peso altmış lira gibi bir şey tekrar e, bırakırım diye düşünmüştüm. Ne, yani ne kadar burada kalacağımı bilmediğim için bütçem konusunda daha dikkatli davranmaya çalışıyorum ve şöyle bir şey de var. Herkes farkındaysanız Avrupalı veya Amerikalı. E, yarın uyandıklarında birdenbire Euro'nun çakılmış veya doların çakılmış olma ihtimali yok. Benim için işler biraz daha farklı ilerliyor. Stres altındayım çünkü T L kazanıyorum büyük ölçüde e, ve peso, dolar harcıyorum. Her neyse tamam dedim. Dün oraya gittik. E, dün akşam giyindik. Akşamlı işte böyle çıktık. Beş adım attık ve o bahsettiğim Om Yoga stüdyosundayız. E, bir tane e, guide var, rehber diyorlar. Daha böyle ruhani bir rehber. Tabii ben ruhani bir rehber olma kavramının benim için hiçbir anlamı yok. Yani bir insanın ruhani açıdan ne kadar gelişmiş olduğunu, ne kadar rehber olduğunu bir kenara bırakıyorum. Ama çok yetenekli bir müzisyen. E, çünkü Peru'dan, Arjantin'den, Meksika'dan, Hindistan'dan, Nepal'den türlü türlü e, böyle antik e, enstrüman toplamış. Ve biz orada meditasyon yaparken, daha doğrusu oturarak başladığımız bir meditasyonda, yogada e, şavasana mı, savasana ya da bilmiyorum, e, isimli bir pozisyon var. Uzanıyorsunuz, ellerinizi kollarınızı açarak gözlerinizi kapatıyorsunuz. E, onun yaptığı müziği dinleyeceğiz. E, ve çok enteresandı. Bir saat kadar sürdü. E, böyle çok duymadığınız e, seslerden bir e, seremoni dinledik. Ee, ve böyle en başta ne oluyor ya, bu ne sesi acaba, neye benziyor diye düşünürken bir noktada hakikaten e, meditasyonla, yani medite oldum ve e, zihnimden, gözümün önünden böyle hızlı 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 e, görüntüler geçti. La Jetée denen bir film var ya, böyle fotoğraf karelerinden yapılan bir kısa film. Çok severim, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Onun gibi. Dilara ilkokulda, Dilara ayakkabısını bağlıyor, Dilara kahkaha atıyor, Dilara ağlıyor, Dilara hastanede. Sürekli böyle e, arka arkaya gelen sahneler var. Kimisi mutlu, kimisi hüzünlü, kiminin hiçbir anlamı yok. E, bir sürü görüntü geçti. Yani belleğimde bir yolculuk gibiydi. Ve e, Nereden geldim? Neler yapıyordum? Şimdi neredeyim? Ben ne yapıyorum? Bu yol nereye gidiyor gibi böyle sorular sorarken kendi kendime kıkırdamaya başladım. Komik geldi yani yapmakta olduğum şeyler e, hoş bir komedi gibi geldi daha doğrusu ve e, bir noktada şunu sorduğumu anımsıyorum kendime. Dilara ne ki? Yani Dilara olmaklık ne demek ki? Değil mi? O kendilik ne demek? Kendilik kavramından ne anlıyoruz? Bu ne menen bir şey diye düşünmeye başladım. Hatta e, aslında Aposto'da yazdığım bültende daha samimi ilişkiler kurduğumuz için şey demiştim. Dilara olmak ne demek değil de böyle İngilizce e, kendi kendime lanet olası Dilara olmaklığın anlamı ne falan gibi bir şey söyledim. Çünkü çok fazla İngilizce konuşmaya başladığınızda şey olur ya, içinizden kendinizle de İngilizce konuşmaya başlarsınız. E benim de Türkçe konuştuğum kimse yok şu an. O yüzden e, böyle bir soruydu. Kavram üzerine düşündüm orada ve yani bu tam olarak beklediğim şeydi değil mi? Yani bir deneyime gittiğinde ben bir felsefeci olarak ne yapıyorum? Ben kişiler hakkında konuşmayı sevmiyorum. Olaylar da değil yani. Kişi ve olayları, estetik deneyimleri, meseleleri hemen kavramların altına yerleştirerek, kategorize ederek bunu neyle düşünebilirim, bunu neyle düşünebilirim diyerek e, o şeye yaklaşıyorum. Bu defa bu sun healing dedikleri e, seremonide de birden kendilik kavramı patladı. Bu noktada da şunu söylemek lazım. Ben psikolog değilim. Yani e, burada böyle psikolojideki ya da literatürdeki e, münasip kavramlarla birlikte bunun ne anlama geldiğini söyleyemem. Eğer bunun gerçekten ne anlama geldiğini böyle bilimsel temellendirilmiş bir şekilde okumak, öğrenmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok açık. Muazzam kaynaklar, kitaplar, makaleler var, onlara bakmak. Ben biraz daha e, deneyimlerim üzerine, e, kendi düşüncelerim, kendi yaşam felsefem üzerine muhabbet ediyorum. Buna böyle yaklaşmak lazım. Kendilik dediğimizde sanki böyle bir şey arıyoruz, değil mi? Orada bir üstü kapalı bir saklı bir kutu var ve biz onu bulmaya çalışıyoruz. Hatta bununla ilgili çok komik bir diyalog e, yaşadım yine dün. E, burada tanıştığım biri var. İsmini söylemeyeyim şimdi, belki etraftadır. E, Meksikalı ve e, filozof, yani ben bir filozofum dedi. Beyanı bu şekilde olduğu için e, öyle söyleyeceğim. Biz olsak felsefeci derdik, benim gibi. E, hayatı felsefileştirerek yaşayan biri diyelim ona. E, ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibi böyle bir konuşma başladığında işte kendimi arıyorum gibi bir cümle sarf ettim. Ben de her gün e, aileme mesajlaşıyoruz. İşte WhatsApp'ta bir aile grubumuz var. Babamla anneme e, bir tane biriyle tanıştım, böyle bir diyalog gelişti aramızda deyince babam şey dedi. E, peki bulmuş mu dedi.
Sanki hani kendilik aradığımız, bulduğumuz, bir dakika kendimi aradım, hop buldum, kendim buymuş dediğimiz bir şeymiş gibi geliyor kulağa, değil mi? Kendimi arıyorum. Aslında yanlış bir çağrışımı var. Çünkü bunun altında yatan bir çeşit özcülük. Dilara'nın veya artık her kimseniz, onun bir yerlerde saklı gizli bir özü var da biz e, gündelik pratiklerin ötesine geçerek böyle bir ağacın altında beş yüz otuz gün oturarak o içimdeki özü ortaya çıkarmaya çalışıyormuşum gibi davranıyoruz. Ya da meditasyonla işte bu insanların bilgisayardan katıldıkları ritüellerle birlikte yapmaya çalıştıkları şey böyleymiş gibi geliyor kulağa. Ama aslına bakarsanız direkt do- lafı dolandırmadan söyleyeceğim. Ben her türlü özcülüğe karşıyım. Çünkü bir öz falan yok. E, bence kendilik dediğimiz, benlik dediğimiz şey daha performatif bir şey. Burada aslında biz oluş içerisinde farklı karşılaşmalar, imkanlar, deneyimlerde sürekli e, o kendiliği e, var ediyoruz. An be an o olmakta, onu yaratmaktayız. Tabii bu sadece benim e, bana kalan ya da benim kurguladığım, benim artık böyle yaratacağım dediğim bir şey değil. Burada maddi yaşamın, maddi koşulların, sosyal ilişkilerin, e, belleğin, yine keza çok önemli kavramlardan bir tanesi benlik konusunda, be-, belleğin inanılmaz büyük bir önemi var. Ama bahsettiğimiz tüm kavramlardan cinselliğe değin tutun hepsinin e, performatif olduğunu düşünüyorum. Hal böyle olunca aslında kendilik dediğimiz şey, e, belleğin dümeni, belleğin tuttuğu, tabii o anılar, o hatıralar, o biriktirmiş ve e, biriktirmişliklerimizle birlikte e, durduğumuz noktada oluş içerisinde takındığımız e, tavır anlık hal haline geliyor. Hal çok güzel bir kelime. Heidegger de buna benzer e, işte ya da Kierkegaard gibi, Kierkegaard gibi filozofların da e, hal kavramından bahsettiğini görürsünüz. Kendilik bu yüzden benim için belleğin dümeninde şekillenen, oluşta şekillenen, an be an değişen ve yenilenen bir hal. O yüzden eğer kendinizi arıyorsanız bu e, oturup böyle her şeyden elinizi ata, ayağınızı çekip içinize kapanıp aradığınız e, böyle maden kazarcasına bulduğunuz bir şey değil de tam da gündelik yaşamın ortasında, o pratik yaşamın, o ilişkilerde, deneyimlerde, karşılaşmalarda e, farkına varabileceğiniz bir şey bence.
Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ben, beni artık tanıyorsunuzdur. Ben her şeyi böyle kategorize eden, hesaplayan e, insanlardanımdır. Daha önceleri buna verdiğim bir isim vardı. Hesaplayıcılar. Yani ne yeniyor, ne kadar çalışılıyor, ne okunacak, her şey belirlidir. Kendi yaşamımı da böyle masaya yatırdığımda şey demiştim. Altı farklı bölüm var benim için. Altı adım var. Hayatı kavradığım e, ya da benim ilişki kurduğum, benim edimlerimi kategorize ettiğim altı adım var. Bunlardan birincisi zihinsel yaşam. Zihinsel yaşam derken kastettiğim elbette e, entelektüel olarak kendimi geliştirmek adına yaptığım şeyler. Burada gelişime kavramı da biraz tabii tartışılır. Ne kastediyorum, e, bunu da konuşabiliriz sonra. Ama bahsettiğim en temelde araştırmak, öğrenmek ve estetik deneyimler. Bir operaya gitmek, müzik dinlemek, artık ne gibi bir estetik zevkiniz varsa bunlar sizin zihinsel yaşamınızı oluşturuyor. İki, e, akademik yaşam benim için. E, bu benim kariyer hedefim, değil mi? Yani gitmeye çalıştığım, kariyer olarak kendime belirlediğim şey, hem kendim hem toplum için değer yaratacağına inandığım şey. Çünkü yaptığım, ürettiğim, kaygılandığım şeylerin toplum için, bir başkası için değer yaratması benim açımdan çok önemli. E, bu noktada akademik yaşam e, benim için ikinci sırada. YouTube'da bunun bir parçası olarak kısmen görülebilir. Üç, ekonomik yaşam. Ekonomik yaşam aslında benim üreterek, hobilerimden üreterek para kazanmak için yaptığım işler. Her birimizin yapmak zorunda olduğu, aksi takdirde ne zihinsel yaşamın ne diğer hedeflerin gerçekleştirilebileceği bir durumdayız çünkü. Dört, bedensel yaşam dediğim, yeme, işte uyku, daha bedenimle ilgili sağlık, spor, egzersiz, aklınıza ne gelirse. Günün sonunda böyle Descartes'in kartezyen öznesi gibi sadece e, zihin olarak, böyle Transcendence filmindeki gibi sadece zihin olarak var olmadığım için e, bedensel yaşamda burada önemli bir e, noktada duruyor diyelim. Beşincisi sosyal yaşam. Bu aslında diğer bütün insanlarla kurduğum ilişkiler. Sonuncusu ise altıncı olanı kendilik projesi. Şimdi burada ben kendiliği biraz ilginç bir şekilde kavruyorum. Bundan e, biraz dilozofluk yapacağım. Konuları bir yerlere bir yerlere götürerek anlatacağım. E, Leibniz'in, aslında Leibniz'in uydurduğu bir kavram bu, apersepsiyon. E, sonrasında Kant da bunu saf aklın eleştirisinde kullanıyor. Apersepsiyon bir çeşit tam algı aslında. Yani sürekli bir e, görü akışı var, bir e, deneyimler var, farklı farklı deneyimler akıyor ama aslında tüm bu deneyimlere eşlik eden bir de tam algınız var. Buna ben bunların, e, bu deneyimleri yaşamaktayımın bilinci. Ben şu an bu deneyimlerin farkındayım. Ona eşlik eden bir e, kendilik ben bilinci var özetle.
Benim bu yaşamı hani altı parçaya bölüyorum, beş tane kategori var dedim ya. Altıncısı işte kendilik adını verdiğim projede tam olarak bu beş adımda ne nasıl gidiyor, bir hesaplamam, geliştirme çabasından ziyade bunların farkında olmak. Yani bunları bilinçli bir şekilde yapıyor olmak. Sağa sola savrulmaktan ziyade ben şu an bunu yapmaktayımın bilinci. O yüzden ben aslında kendimi arıyorum, kendimi buldum, kendimi proje haline getirdim gibi kendimden söz ettiğimde bahsettiğim böyle Buda gibi ağaç altında oturmak, elini ayağını hayattan çekmekten ziyade tam da bu beş kategoriye ayırdığım yaşamın bir çeşit farkındalığını anlıyorum. Yani onu seyretmek, onun izlemek. O yüzden şöyle bitireceğim. Videoları açarken ve kapatırken çok zorlanıyorum. Açılışlarda ve kapanışlarda hakikaten kötüyüm. Yolda yaptığım şey kendimi aramak değil de kendimi o oluş, o hareket, o devinim içerisinde an be an farklı karşılaşmalara, farklı pozisyonlara sokmak ve bu pozisyonlarda benim nasıl pozisyon aldığımı, nasıl bir performans sergilediğimi seyretmek. Hasta olduğumda da, mutlu olduğumda da, batırdığımda da, keyif aldığımda da. Hani deriz ya, göz kendini göremez. Aslında bir açıdan kendini gören bir göz olmaya yaklaşmak. A, tabii bu her ne kadar mümkünse. Böyle. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Gelişigüzel konuşuyorum. Yaşam üzerine meditasyonlar böyle ilerliyor hakikaten. Bir dahaki bölümde ne konuşuruz bilmiyorum ama biraz Meksika'dan, biraz yoldan, biraz insanlardan, biraz da benim kişisel yaşam felsefemden ibaret olacağı kesin. Görüşmek üzere, meraklı kalın.